Bugün Adana'da gerçekleşen Teknofest vesilesiyle aslında birden çok şeyi birden ilan etmiş oluyoruz. Bir tanesi, burada bu standları gezdiğinizde gençlerin, bütün üniversitelerden, üniversiteli olmayan genç arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin büyük bir özgüvenle biz yapabiliriz diyerek ortaya koyduğu bir irade vardır. Ve bu irade burada standları gezdiğinizde, gezinti alanlarına baktığınızda her kesimden insanımızın, her yaştan insanımızın desteklediği ve paylaştığı bir iradedir. Bu da şunu söylemektedir. Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin milli güvenliği için, Türkiye'nin her alanda teknolojide söz sahibi olması için gençlerin zekası başta olmak üzere bir özgüven devrimi yaşanmaktadır. Bu özgüven devrimi burada koyulan eserlerle kendisini açık ve net bir şekilde göstermektedir. Ama aynı zamanda burada bütün bu bölgedeki gelişmeleri yapay zeka kullanarak insan öldürmeyi, kadın öldürmeyi, çocuk öldürmeyi bir strateji hale getirenlere karşı da burada Teknofest'te bir söz söylenmektedir. Medeniyeti, insanlık değerlerini ele alan bu kötücül teknoloji kullanımına karşı insanlık yararına ve insanlık için teknolojinin geliştirilmesi, teknolojilerin geliştirilmesi burada bu gençlerin koyduğu iradeyle de Türkiye'den dünyaya ilan edilmektedir. Birileri teknolojiyi, insan zekasını, insan zekasıyla üretilen yapay zekanın imkanlarını insanlığı yok etmek için kullanırken Teknofest'te, Teknofest gençliğinin bütün dünyaya söylediği şey de şudur. Teknolojinin insanlık değerlerini yok etmek için kullanılmasına direneceğiz. Teknolojinin insanlık değerlerine karşı bir düşman haline getirilmesine direneceğiz. Ve sağlıktan milli güvenliğe kadar, milli savunmaya kadar her alanda insan hayatını koruyan, insani değerleri yücelten bir teknolojik gelişmede öncü olduğumuzu, dünyada söz sahibi olduğumuzu bütün dünyaya ilan edeceğiz demektedirler. Bu standları gezdiğimizde, genç arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde gördüğümüz şey işte bu özgüven devrimidir. Biz yapabiliriz, biz gerçekleştirebiliriz ve bu teknolojinin çeşitli şekillerde medeniyetin değerlerini, insanlığın değerlerini korumasıyla, yapay zeka vasıtasıyla insanların öldürülmesi arasındaki iki kutup arasındaki mücadelede insanlık değerlerinden yana bir iradeyi koyduğumuzu Teknofest gençliği bütün dünyaya ifade etmektedir. Bu vesileyle gözükmektedir ki dünyada bu konuda gelişmeleri takip eden değil, gelişmeler konusunda öncülük eden, söz söyleyen bir iradeye burada sahibiz. Savunma alanında ortaya çıkan, savunma sanayi alanında ortaya çıkan İHA'larımızla, SİHA'larımızla ortaya koyduğumuz ve tüm dünyada güvenlik konseptini, savunma konseptini insan hayatını koruma odaklı olarak değiştiren irade burada daha da yükseğe çıkmaktadır. İlk gün Selçuk Bey yaptığı konuşmada insanlığın önüne koyulan bir şekilde parası tanrı olanlarla tanrısız bir iradeyi ortaya koyanlar, yani iki koldan birden insanlığa ait değerleri tehdit edenler karşısında bu tabloya teslim olmak zorunda değiliz şeklindeki yaklaşım işte bu Teknofest gençliği tarafından paylaşılmaktadır. Burada her yaştan insanımızın, burada torunlarını getirenler, çocuklarını getirenler, bütün bir çeşitli kesimlerden, farklı ideolojilerden, farklı meşreplerden, farklı kökenlerden insanlarımızın adlarımız farklı olsa da soyadımız Türkiye Cumhuriyeti'dir iradesiyle Teknofest gençliğinin Türkiye'nin geleceğine imza atma iradesini desteklemesi bu bakımdan önemlidir. Diğer bir konu burada üniversitelerin ortaya koyduğu, tabii ki fakülte sayıları, dünyada aldıkları atıflar, dünyada çeşitli derecelere girmiş olmaları önemli. Ama aynı zamanda kurumlarımızın ve üniversitelerimizin Teknofest'te yarışan takımlarıyla, Teknofest'te derece alan takımlarıyla övünüyor olması işte bu iradeyi bir kere daha göstermektedir. İsrail'in ortaya koyduğu teknolojiyi insanlık değerlerini ve insan hayatını yok etmek için kullanmasına karşı burada Teknofest vasıtasıyla ortaya koyulan irade teknolojiyi insan hayatını korumak ve insani değerleri yüceltmek için geliştirme şeklindeki iradenin mücadelesi sürmektedir. Türkiye burada safını net bir şekilde insan hayatını korumaktan, bölge barışını ve dünya barışını sağlamaktan ve insani değerleri korumaktan yana koymuştur. İşte bunun gençlerde tecelli ettiği yer işte bu Teknofest'te ortaya koyulan çalışmalardır. Burada tarımdan sağlığa, sağlıktan savunma sanayine, oradan eğitime, oradan finansal teknolojilere kadar çok geniş bir alanda ortaya koyulan çalışmalar işte genç arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin Türkiye'nin geleceğine imza atma iradesini bir kere daha göstermektedir. Birileri dünyanın önüne yapay zekayla insan öldürmeyi, Akdeniz'i savaş gemileriyle doldurmayı koysalar da diplomasiden yana, barıştan yana, barış iradesinden yana, insan hayatından yana olan irademizi aynı zamanda insanlık yararına teknolojiler geliştirme şeklinde de sürdüreceğiz ve bu iradeyi sonuna kadar koruyacağız. Buradaki teknoloji takımlarının havasında geçse de insanlığın sürüklenmeye çalışıldığı bu cehenneme karşı duran bir iradedir. Dolayısıyla burada şunun ya da bunun, şu odağın ya da bu odağın çerçevesinde değil, insanlık lehine bir siyasetin yükselmesi için de bu irade büyük imzalar atmaktadır. Buraya çocuklarını getiren, buradaki bu coşkuyu paylaşan ve buradaki bu büyük kalabalığı oluşturanların aynı zamanda söylediği şey, dünyada teknolojinin insan öldürmek için kullanılmasına karşı insan yaşatmak için, insanlık onurunu yüceltmek için teknolojiyi geliştirme iradesidir. Türkiye bir kere daha hem ülkemiz için, hem bölgemiz için, hem dünya için de en iyi sözleri insanlık yararına Sözleri söylemeye buradan devam edecektir.